Değerli basın mensupları, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, onurlu yaşamayı, namusu ve vicdanıyla hareket etmeyi olan bağlılığıyla bilinen değerli Artvin halkı ve Gazi Mustafa Kemal'in Yiğit Artvin Halk Partisi gençliği olarak sonsuz desteklerimizi sunuyoruz. Ülkemiz Mustafa Kemal'in bize bıraktığı laik, demokratik ve halkçı yönetim anlayışına eser kalmadığını görüyoruz. Ama bu faşizmin karşısında dimdik duran Cumhuriyet Halk Partisi var, Cumhuriyet Halk Partisi gençliği var. Ve soruyoruz, tüm hukuksuzluklara rağmen 98 yaşındaki toprağı için mücadele veren büyüklerimize gaz fişeği atanlar, peki siz ne gerekçe göstereceksiniz? Tüm bu hukuksuzluklara, binlerce yıldır oluşan şeyi siz hangi kafayla, hangi vicdanla yok etmeye çalışıyorsunuz?
Cansel Buse Kınalı için susma. AKP iktidarında kadınlara yönelik şiddet, tecavüz ve özellikle kadın cinayetleri ürkütücü boyutlara ulaştı. Neredeyse her gün bir kadının çoğunlukla tanıdığı kişiler tarafından öldürüldüğünü biliyoruz. En son cinayet bugün işlendi. Zonguldak'ta Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda çalışan 22 yaşındaki Necla Sağlam boğazı kesilmiş halde evinde ölü olarak bulundu. Özgecan Aslan'ın 11 Şubat 2015 günü Mersin'in Tarsus ilçesinde tecavüz girişimine direndiği için vahşice öldürülmesi kadına yönelik şiddet konusunda ülke çapında hassasiyet yarattı. Acıyı ve utancı derinden hissettik. Kayseri'de 17 yaşındaki Cansel Kınalı'nın kafasına tabanca ile ateş ederek intihar etmesinin nedeni ortaya çıkınca yine büyük bir acı hissettik. Lise öğrencisi olan Buse'nin öğretmen demeye de dilim varmıyor sevgili dostlar. Ama matematik öğretmeninin tecavüze uğradığı, bunu okul yönetimine bildirdiği ancak okul yönetiminin bu olayı örtbas etmeye çalıştığı iddiası var. Bu olay bir intihar değil, cinayettir, cinayet sevgili katılımcılar.
AKP iktidarı döneminde %1400 arttı. Kadına yönelik ne kadar olumsuzluk varsa AKP döneminde arttı. Boşanmalar arttı, şiddet arttı, taciz arttı, tecavüz arttı. Ve bunun önünü açan aslında bir iktidar anlayışı var. Asıl sorgulamamız gereken bu anlayış değerli arkadaşlar. Bu anlayış da kadına sokakta ne işin var diye soran anlayış. Niye öyle giyindin diye soran anlayış. 10 yaşındaki, 11 yaşındaki çocuğun Kolsuz elbise giymesini gündeme taşıyan anlayış. Asıl yine sorgulanması gereken şu: nasıl böyle bir ülke haline geldik? Nasıl birbirimizi katleden bir anlayışa büründük? Artvin halkının Cerattepe'de direnişinin aslında zaferidir bu. Önemli ölçüde ciddi bir karar alınmıştır. En azından hukuki süreç bitinceye kadar firma oradaki işlemlerine, ağaç kesmeye, doğayı katletmeye devam etmeyecektir. Ama bu yeterli mi? Yeterli değil. Niye yeterli değil? Çünkü hukuki sürecin ne getireceğini bilmiyoruz. Böyle bir hukuki sürece aslında ihtiyaç yok. Dolayısıyla bunun tamamen ortadan kaldırılması gerekiyor. Burada da sorgulanması gereken anlayış yine AKP'nin ortaya koymuş olduğu anlayış. Her yerde taşımızı, toprağımızı satan, rant uğruna doğamızı yok eden, insanımızın geleceğini yok eden anlayış. Dolayısıyla bu anlayışın karşısında da sonuna kadar direneceğiz. Malatya'da da aynı şeyler oluyor. Burada da taş ocaklarıyla, maden ocaklarıyla, HES'lerle doğamız yok ediliyor, suyumuz yok ediliyor, insanımızın geleceği yok ediliyor, sağlığımız yok ediliyor. Tüm bunların yok edilmesine izin vermeyeceğiz. Bu rant anlayışını da AKP'nin başına eninde sonunda yıkacağız arkadaşlar. Buradan tabii Artvin'de birkaç gündür bir ciddi direniş sergileyen bütün oradaki Artvinlere selam gönderiyoruz. Tabii oradaki direnişlerini selamlıyoruz. Önemli bir sonuç.